Merhaba arkadaşlar. K P S S'de şöyle bir şey yapmıştık. iki bin on üç yılında neler çıkabilir onları hazırlamıştım. Sayfayla paylaşmıştık. Burada şimdi Y G S ile ilgili benzer bir video hazırlamak istedim. Yani bir video dediğim bir video serisi. iki bin on üç Y G S'de neler çıkabilir? Bununla ilgili tabi tahmin ama video izleyince ne anlamda düşündüğümü göreceksiniz. Mesela bu üstteki iki bin on iki, bu alttaki de iki bin on yılında çıkmış bir soru. Burada temel ölçülen bilgi ondalık kesirlerde virgül kaydırma. Virgül kaydırmayı yapabiliyor mu? Şu sorunun da çözümü vardı ayrıca kanalda. Ee, şöyle yapıyorduk. Bir bilgi daha var. Şunu vereyim. sıfır beşe bölme eşittir iki ile çarpma. Ee, o iki bilgiyi kullanıyoruz. iki bin on iki yılında ne yapmış? Şöyle genel bakarsak on virgül yirmi beş sıfır beşe bölmüş, yani iki ile çarpmış. yirmi virgül beş. üç virgül biri sıfır nokta ikiye bölmüş, yani beş ile çarpmış. on beş virgül beş çıkarıyorduk. beş olarak buluyorduk. Burada da sıfır virgül iki vermiş, sıfır virgül sıfır yirmi beş vermiş. Şöyle yazdığımızda şuraları sıfır atıyoruz. Görüyoruz ki sıfır virgül yüz yetmiş beş bölü sıfır virgül beş sadeleştirdiğimizde sıfır virgül otuz beş, o da otuz beş bölü yüz, yani yedi bölü yirmi. Burada bizim, e, önem, bizim için önemli nokta ne? Sınava girmeden önce virgül kaydırma ve sıfır beşe bölmenin iki ile çarpma olduğu, sıfır ikiye bölmenin beş ile çarpma olduğu, işte zenginleştirelim. sıfır yirmi beşe bölmek mesela, sıfır yirmi beşe bölmek aynı zamanda dört ile çarpmak. sıfır bire bölmek o sayıyı aynı zamanda on ile çarpmak. Bu pratikleri kazandığımızda e, muhtemelen sınavda çıkabilecek benzer soruyu da çözebileceğiz.